Merhaba, tarihin karmaşık ve devasa konularını alıp sizler için net ve anlaşılır bir şekilde anlattığımız yeni bir bölüme daha hoş geldiniz. Düşünsenize, tam 623 yıl, dile kolay. Bu süre boyunca tek bir hanedan, yani Osmanoğulları, tarihin gördüğü en kudretli imparatorluklardan birini yönetti. İşte bugün Osmanlı İmparatorluğu'nun bu destansı hikayesini tam 36 padişah üzerinden takip edeceğiz. O baş döndüren yükselişini, inanılmaz görkemli zirvesini ve tabii ki dramatik çöküşünü adım adım inceleyeceğiz. Hadi o zaman bu müthiş hikayeye hep birlikte dalalım. Her şey Osman Gazi'nin Anadolu'da kurduğu o küçücük beylik ile başladı. İlk padişahlar daha en başından itibaren sağlam temeller attılar. Bir devlet yapısı kurdular, profesyonel bir ordu oluşturdular ve en önemlisi Asya'dan Avrupa'ya geçerek topraklarını inanılmaz bir hızla genişlettiler.
İşte tam bu noktada işin seyrini değiştiren bir gelişme yaşandı. Yeniçeri Ocağı'nın kurulması. Bu seçkin birlik, biliyor musunuz, imparatorluğun hem en büyük gücü hem de yüzyıllar sonra en büyük başbelalarından biri olacaktı.
Ama bu hızlı büyüme neredeyse ölümcül bir darbeyle duraksadı. Timur, Sultan I. Bayezid'i Ankara'da öyle bir yendi ki devlet dağılmanın eşiğine geldi ve şehzadeler arasında tam 11 yıl süren kanlı bir taht kavgası başladı. İşte bu kaostan galip çıkan Çelebi Mehmet, devleti yeniden bir araya getirdiği için ikinci kurucu unvanını sonuna kadar hak etti. Peki, bu büyük badire atlatıldıktan sonra ne oldu? İşte o zaman imparatorluğun asıl altın çağına, zirve dönemine geçiyoruz. Ve takvimler 1453'ü gösterdiğinde Fatih ünvanlı Sultan II. Mehmet, o güne dek imkansız olarak görülen bir şeyi başardı. Konstantinopolis'i fethetti. Bu sadece bir şehrin fethi değildi. Bizans İmparatorluğu tarih sahnesinden silindi ve Osmanlı Devleti artık gerçek bir dünya imparatorluğuna dönüştü. İmparatorluk gücünün doruğuna Kanuni Sultan Süleyman döneminde ulaştı. Tam 46 yıllık saltanatı boyunca 3 kıtada inanılmaz fetihler yaptı. Donanması Akdeniz'in tek hakimiydi, çıkardığı kanunlarsa devletin temelini oluşturuyordu. Yani imparatorluğun gücü artık tartışılmazdı. Sultan 3. Murat döneminde ise imparatorluk toprak genişliği olarak tarihinin en büyük sınırlarına ulaştı. Bu devasa alan Osmanlı'nın küresel bir süper güç olduğunu herkese kanıtlıyordu.
Ama bilirsiniz, hiçbir imparatorluk sonsuza dek ayakta kalamaz. Zirveye çıkan her şey bir gün inişe geçer ve Osmanlı için ilk sorun sinyalleri çok kritik bir askeri başarısızlıktan sonra çalmaya başladı.
İşte o kırılma anı, Viyana'daki o büyük hezimet. Bu olay sadece askeri değil, aynı zamanda psikolojik bir dönüm noktasıydı. İmparatorluk tarihinde ilk kez savunmaya geçmek zorunda kaldı ve hemen ardından gelen Karlofça Antlaşması'yla da ilk kez bu kadar büyük toprak kaybetti. 18. yüzyıl ise imparatorluk için adeta bir krizler sarmalıydı. Bir yanda dışarıda bitmek bilmeyen ve hazineyi tüketen savaşlar, diğer yanda içerideki isyanlar, çürüme ve Balkanlarda alevlenen milliyetçilik akımları. Bütün bunlar Osmanlı gücünün temellerini yavaş yavaş kemiriyordu. Elbette padişahlar da durumun farkındaydı ve bir şeylerin değişmesi gerektiğini görüyorlardı. Ama 3. Selim'in Nizam-ı Cedid ordusu gibi modernleşme çabaları, eski düzenden faydalanan Yeniçeriler gibi güçlü ve muhafazakar grupların sert direnişiyle karşılaştı ve genellikle kanlı bir şekilde bastırıldı. Ve böylece Osmanlı hikayesinin son ve en fırtınalı bölümüne gelmiş bulunuyoruz. Tanzimat Fermanı gibi modernleşme çabaları olsa da 19. yüzyıl adeta bir felaketler zinciri gibiydi. Toprak kayıpları, ekonomik iflas, durdurulamayan milliyetçilik hareketleri, artık imparatorluk için o meşhur Avrupa'nın hasta adamı tabiri kullanılıyordu. İmparatorluk, kelimenin tam anlamıyla parça parça dağılıyordu. Balkanlardaki ve Kuzey Afrika'daki o devasa topraklar ya Avrupalı güçler tarafından işgal ediliyor ya da bağımsızlık hareketleriyle elden çıkıyordu. Ve son, Birinci Dünya Savaşı'nın getirdiği o büyük yıkımdan sonra çok hızlı bir şekilde geldi. 1 Kasım 1922'de Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğindeki Türkiye Büyük Millet Meclisi o tarihi kararı verdi. Saltanat resmen kaldırıldı. Böylece tam 623 yıl süren bir kurum tarihe karıştı, son padişah sürgüne gönderildi ve modern Türkiye'nin doğuşu için en önemli adım atılmış oldu. Evet, Osmanlı İmparatorluğu artık yok. Ancak ardında bıraktığı o devasa, kültürel, siyasi ve mimari miras bugün yaşadığımız dünyayı hala derinden etkiliyor. Bu da bize üzerinde düşünecek bir soru bırakıyor. Bir imparatorluğun asıl mirası fethettiği topraklar mıdır yoksa ardında bıraktığı izler mi?